Hasan abi selamlar. Bugün böyle direkt geldik. Alperen böyle uygun gördü. <laughs>
Evet, beklemiyordum. Yok, sunum bekliyordum falan.
Evet, böyle yapalım.
Sunum.
Şimdi bugünkü konumuz, yani yapacağımız konu kim ne yaptığıyla ilgili bir karmaşayla karşı karşıyayız. O da şu, yani bir yandan Cumhurbaşkanı bu İSİAS Otel'le ilgili işte bunun hesabını soracağız, peşindeyiz, işte yetkililerle görüştüm diyor. Başbakan da aynı şeyi söylüyor. Kimin ne yaptığı, hani bugün gazetelerde de yansıdı işte ben yaptım kavgası, işte havadis verdi bunu. Böyle bir durum var. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Kim yaptı veya kimin yaptığının ne kadar önemi var? Asıl önemli olan sonuç değil mi? Buradan girelim. Hani buradan başlayalım. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi sevgili Cem, son yıllarda Türk dünyasında, yani hem Türkiye'de hem KKTC'de, diğer Türk devletleri fazla bilmiyorum doğrusu. Dolayısıyla bizim dünyamızda da denebilir buna. İnsanlar, siyasiler, kamuoyunun veyahut da bazı grupların, kümelerin, insan kümelerinin, gruplarının, bu bazen büyük bir aile de olabilir. Yani birbirine bağlı aile fertlerinden oluşan aile anlamında büyük aile diyorum. Yoksa her aile ortalama bir büyüklüğe sahiptir. Bunlara hizmet ederek o tuttukları makamın devamlılığını sağlama gayretindedirler. Zaten bu bir anlamda popülizmin de tanımı olabilir. Yani aklın gerektirdiği, buna bilimin gerektirdiği de diyebiliriz. İşleri yapmakla görevli olduklarını unutuyorlar. Kamuoyunun eğilimlerine bakıyorlar ki kamuoyunun nasıl oluştuğu vesaire bilinen bir şeydir. Yani ille de kamuoyunun eğilimleri her zaman geleceğimiz açısından uygun olan eğilimler değildir. Ve o kamuoyu değişir de bir süre sonra. Yani
Hı hı.
beyaz derken siyah da diyebilir. Ama bu siyasiler bu şekilde ne derseniz deyin, yani rüzgara göre tutum alarak da diyebilirsiniz. Tutum alarak o makamdaki varoluş sürelerini uzatmaya çalışıyorlar. Bu Türkiye'de de, Kıbrıs'ta da, Kuzey Kıbrıs'ta da çok dominant, belirleyici olmaya başladı kamu yönetiminde. Yani bakın Türkiye'de deprem oldu. Yani hesap vermekten çok bunu bir fırsata çevirmeye çalışıyor. Kim? İktidar. Yani başta tabii ki elbette Tayyip Bey. Ne yapıyor? Size konut yapacağım. Bize bir yıl süre verin. Hani bir yılın yetmeyeceğini düşünüyor galiba. Son günlerde bunu 3-4 yıla çıkardı vesaire, tamam mı? Yani ben burada kalayım, sizin istediklerinizi yapacağım gibi. Şimdi Kuzey Kıbrıs'ta da işte bu verdiğin alıntılarını verdiğin şeyler bir duyarlılık oluştu. Yani bu İSİAS Otel'de hayatını kaybeden yurttaşlarımız için özellikle bunların çocuklar olması, bir arada arkadaşça bir okuldan yani bir takım olarak neredeyse onları yitirmiş olmamız yüreğimizi çok dağladı. Kamuoyunda bir duyarlılık var. Yani bunun hesabını soralım. Tamam. Ve bizim Cumhurbaşkanımızla Başbakanımız bunun yarışı içerisindedirler gibi bir görünüm yaratmayı bile göze alabiliyorlar. Hesap soracağız, hesap soracağız. Dikkat edersen evet kamuoyunda bu maksatla yapılan kampanyalar da var. İşte sosyal medya üzerinde.
Sosyal medyada özellikle.
Biz de bir programda değerlendirdik. Ben de beceremediğim halde Twitter üzerinden buna katılmaya çalıştım falan. Ama yani bunun devletin tepe noktasındaki iki kişi tarafından sürekli bir yarış haline getirilmesi çok garip. Ve hatta belki de olumsuzluk da var içeriyor. Siz neyin hesabını soracaksınız? Zaten Türkiye'de hukuki süreç başlatılmış. KKTC'de işte Barolar Birliği, Türkiye Barolar Birliği ile istişare içerisinde dayanışarak bunun artık yani hukuk sürecine konulduğunu, geçen gün Sayın Hasan Esendağlı'nın açıklaması vardı. Söylemiş, açıklamış. Aileler, ben son zamanlarda bu doğrultuda fazla ses duymuyorum. Yani zaten aileler çocuklarını kaybetmişler. Yani bunun ötesinde elbette belki de yani hesap sorulmasını istiyorlardır ama yani bir intikam alırmışçasına yani bunu ifade etmek o ailelerin acısını dindirir mi veya çocuklarını geri getirir mi? Yani ben ebeveyn olsam zaten bunlara önce bir susun bakalım derdim.
Evet.
Yani bizim gibi başka kayıpları olan insanlar da var. Yani sanki de biz de en ayrıcalıklı yaratıklarmışız gibi. Yani bizim çocuklarımızın hesabı sorulsun. Dün itibariyle 45 bini geçtiydi kayıtlı kayıp sayısı.
Evet.
Kayıtsızları da bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde bu rakamın kaça çıkacağını da bilmiyoruz. Yani ben çok hayret ediyorum. Popülizmin yani bu kadar tavan yapmasını anlayamıyorum ve bunun toplum hayatına, kamu yönetiminin iyileştirilmesine, işte kamu yönetiminden beklediğimiz hizmetlerin geliştirilmesine bir katkısı olmayacağını da biliyorum. Yani nedir bu feveran? Bunu anlayamıyorum.
Ya buradan bir tabii Havadis gazetesi demiş ki başarı öyküsü çıkarmaya çalışıyor siyasiler demiş. İşte Cumhurbaşkanı bir tarafta, Başbakan bir tarafta.
Tamam.
Bunun net olarak böyle olduğunu mu görüyorsun?
Aynı şey işte, yani popülizm. Yani ben yaptım.
Yani
Yani ne yaptıysam.
şimdi şu da olabilir mi? Yani sonuçta her ikisi de bu konuda bir şey yapmış olabilir. Bir yarış içerisinde olmayabilirler. Yani böyle algılıyor olabilir.
Canım zaten bunun mesela başlangıcında işte Sayın Cumhurbaşkanı birilerini aramış galiba, Türkiye Adalet Bakanı'nı, yanlış söylememek için tereddütlü konuşuyorum.
Hı hı.
Dışişleri Bakanlığımızdan resmi olarak Türkiye Dışişleri Bakanlığı'na bu konuda yazı yazılmış. Bu yazının örneği de internette dolaştı, gördük. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurumsal olarak bu konuda girişim yapmış.
Hı hı.
Sivil olarak işte Barolar Birliği, Türkiye Barolar Birliği üzerinden girişimler yapmış. Teknik olarak, ki buna hakkımız var mı? Yani bunlar mahkemede delil olarak kabul edilecek mi edilmeyecek mi bilmiyorum ama Mimar Mühendis Odaları Birliği ile Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden uzmanlar gidip bu enkazdan örnekler almışlar, değerlendirmişler. Dediğim gibi bunlar delil olarak kabul edilecek mi?
Evet.
Yani yurt dışından sayılıyoruz biz uzmanların aldığı deliller ama en azından aldık falan. Yani daha nedir manşetlere çıkacak şekilde işte şu anda veriyorsun ekranda, suçluların peşini asla bırakmayacağız. Yani başına ödül konulan suçlular varmış gibi ve onların peşinde Nevada çölünde onların peşine düştük. Yani Ben bunu garipsiyorum ve tabii ki aynı anda hem Cumhurbaşkanı'nın hem Başbakan'ın ayrı ayrı böyle hangisi hedefe en önce varacak gibi bir yarış içine girmelerini de garipsiyorum. Bunun topluma taşıdığı kültürü de uygun bulmuyorum.
Garip görüyorsun.
Yani bak burası önemli. Yani bir intikam şeyle işte gereğini yaptık, takip edin tabii. Edin. Ama bunu niye birkaç gün arayla, kamuoyuyla temcit pilavı gibi paylaşıyorsunuz?
Evet. Zaten yapmanız gerekeni yapmanız gereken yapılmış.
Düşüncelerim bunlar.
Bunun yani sürekli dile getirilmesi de çok doğru değil belki de ama toplumun tabii bir şey söyleyeyim.
Bunun diğer bir tarafı.
Toplumun bu noktada çok fazla hassas olması, siyasetçiler de bu noktada hani biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz gibi söylemler yapmaya itebilir diye düşünüyorum. Yani bunun bir yarış ya da işte o ben yaptım, o ben yaptım bir kahramanlık öyküsü, bir başarı öyküsü yaratmanın ötesinde yani öyle bir niyetle değil de toplumun bu hassasiyeti üzerine bir. İkincisi kendileri de çok üzüldüler. Yani çok evlatlarımız öldü yani. Dolayısıyla bu noktada da bu üzüntülerinden dolayı yani biz de elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar gibi de olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi ben düşünmüyorum.
İyi niyetli olabilirim. <chuckles> İyi niyetli olabilirim.
İki şey söyledin. Birbirinden ayırarak cevap vereyim. Bir, işte toplumun hassasiyeti. Zaten ben popülizm diye bunu tanımladım. Toplumlar, kitle psikolojisi biraz okuyan biliyor. Topluluklar, toplumlar kolaylıkla yön değiştirebilirler. Yani şimdi bunu bulamayız buradan ama mesela bu şekilde duyarlı hale gelmiş toplumların, toplulukların en tehlikeli şey olduğunu söyleyen düşünürler vardır. Çünkü akıllı kullanmaktan vazgeçersiniz o ortamda. Ve hepiniz birbirinize yaslanarak o toplum psikolojisinde bu ortaya çıkar. Buna şimdi olumsuz olarak linç kültürü deriz, tamam mı? Ha, eğer başka bir şey olsa buna mesela eskiden solcular buna devrimci ortam derlerdi. Yani devrim yapılabilir o ortamda. Yani isyan edersiniz, sarayları veya yönetim merkezlerini basarsınız, idareyi değiştirirsiniz falan. Bizim yöneticilerimizin, Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar sağduyuyla, akıl yoluyla hareket etmelidirler. Yoksa toplum bu konuda duyarlıdır. Tamam. Yarın başka bir konuda da duyarlı olabilir. Aha, bilim var. Yani toplum psikolojisi diye bir bilim var ve bize bunu öğretiyor.
Yani siz de zaten böyle ortalama bir toplum ferdi gibi davranacaksanız niye Cumhurbaşkanı sizsiniz? Niye başbakan sizsiniz? Sizin daha akil davranmanız beklenir diye düşünüyorum.
Gerekiyor. Evet.
Bir şey söyledim. İşte onlar da çok üzüldüler. Yani bunu da kimse bana anlatmasın. Kimse bu çocukların aileleri kadar, ebeveynleri kadar üzülmüş olamaz. Ben böyle bir şeyi düşünemem. Düşünen ve iddia eden varsa ve kendine pay çıkaracak bundan, çıkarsın. Ama ben bu programda doğruyu söylemeyi düşünüyorum. Ben de çok üzüldüm ama üzülürken şu mekanizmayı da dehşetle fark ettim. Nasıl üzüldüm Cem biliyor musun? O çocukların yerine kendi çocuklarımı, torunlarımı koydum, dehşete kapıldım. Düşünebiliyor musun sen o insanların halini? Onu düşünerek dehşete kapıldım. Yani bir benzetmeyle, bir analojiyle dehşete kapıldım. Gerçek o değildi ki.
Evet.
Gerçek orada o insanların yaşadığıydı. Yani son günlerde birkaç gündür böyle röportajlar var basında, farklı mecralarda. Onları okuyunca evet ürperiyoruz. Ürperiyoruz. Ama neden?
Maalesef.
O beynimiz nasıl çalışıyor? Kendi çocuklarımızı, torunlarımızı, aile fertlerimizi o kayıpların yerine koyuyoruz ve sarsılıyoruz. Dolayısıyla biraz daha empatik olursak şunu söyleyebiliriz. Hiçbirimiz o acıyı o insanlar kadar, yani o çocukların yakınları kadar yaşayamayız.
Yaşamıyoruz. Tabii.
Yani dolayısıyla şeye de gerek yoktur.
Evet. Keşke onlar da yaşamasaydı.
Özellikle yönetim kademesinde olanlar, bu zaten söylendi deprem günlerinde başka vesilelerle
Yani bunu suistimal etmesinler diyorsun, doğru mu?
suistimal etmesinler diyorum ve yönetim göreviyle karşı karşıya olanlar, örneğin deprem alanına giden ekiplerin yöneticileri, bunu söylemiştim programda da. Duygusal hareket etme şansları var mı? Eğer duygusal hareket edecekse o ekibin yöneticisi olamaz deprem alanında.
Tabii.
Çünkü verilmesi gereken kararlar geçmiş yaşananlar, deneyimler ışığında geliştirilmiş metotlarla öğrenilmiş olmalıdır. Aksi takdirde siz orada ekip lideri olamazsınız. Ne yapalım, duygusallaştı, böyle yaptı falan. Olur mu öyle şey? Olmaz.
Evet. Şimdi evet.
Dolayısıyla yani kötü konuşmak istemem. Şeye gerek yoktur. Popülizme gerek yoktur. Yani bu kötü değil. Daha kötü bir şey laf geldiydi aklıma da onu söylemedim.
<laughs> Tamam, ben o zaman
Popülizme gerek yoktur.
Diyorsun. Şimdi bu konu,
Ha bunu hele dönüyorsak da siyasilerin velev ki bugünkü örnekte Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında oluştuğunu bildiğimiz başka farklılıkların aracı haline de getiriyorsak daha büyük bir ayıp ortaya çıkıyor.
yani bu İSİAS Otel üzerinden hesaplaşma olmasın.
Zaten benim duyduklarım, Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan bir süredir yollarını ayırmış gibidirler. Ve şimdi yani İSİAS katliamının üzerinden bir rekabete girişmeleri hiç de kabul edilebilir bir şey değildir.
Değil. Şimdi şeyi söylemek istiyorum. Tabii bu konuda suçluların peşini asla bırakmamalıyız, şüphesiz. Her zaman öyle olmalıyız. Ancak önceki günkü program aklıma geldi. Yani biz bu konuda evet çok hassasız ve olmalıyız da. Bu konuda da çok haklıyız. Yani bunun hesabını sormalıyız. Fakat benim yöneticilere şöyle bir sorum da var. Yani şunu da hatırlatmak istiyorum. Önceki günkü programda özellikle İskele bölgesinde deprem riskinin en yüksek olduğu bölgede ciddi bir yapılaşma olduğundan bahsettik ve bu yapılarda özellikle yurt dışında yaşayan İskandinav ülkeleri, Rusya, işte ne bileyim İsrail'den gelen vatandaşlar kalıyorlar. Veya işte burada birçok öğrenciyi misafir ediyoruz. Bizim de aynı hassasiyetle bugün bu inşaatları denetlememiz, bu inşaatlara durumuyla ilgili hemen harekete geçmemiz gerekiyor. Yöneticilere buradan sesleniyorum. Evet, bunun peşini bırakmayacaksınız ama yarın Allah korusun bir şey olursa biz bu misafirlerimizi, bu ülkede bulunan misafirleri bu denetimsizlik ve bu bürokratik anlamdaki boşluklar nedeniyle ve hatalar nedeniyle kaybedersek yarın da bizden hesap sorarlar. O yüzden şimdiden önlem alsınlar.
Tamam, yani bunu konuşmuştuk. Yani burada insanlar, yani bizim vatandaşlarımızdan zaten ayrı düşünülemez. Zaten belki de vatandaşlarımız da var o binalarda yaşayanlar.
Tabii ki.
Ama bir şeye daha ben dikkat çekmiştim. Unutulmasın ki belki biz düzgün yönetmiyoruz. Bu nedenle bazı sıkıntılarını da yaşıyoruz. Ama unutulmasın ki bu sektör demiştim, bizim için önemli avantajlara sahip bir sektördür. Anlatmıştım bunu, tekrar etmeyeyim. Dolayısıyla yani buradan hem manevi itibar hem de ekonomik kayıplarımız olacak. Ve bu deprem ve bunun gibi başka olaylar, ama bu deprem bize bir kez daha gösterdi ki Koruyucu olarak alınacak önlemler çok daha ucuza mal olur sonuçta. Yani hani ekonomik olarak sıkıntılar olabilir, şunu yapmak için, bunu yapmak için. Bugün alabileceğimiz önlemin ekonomik karşılığı 1 liraysa, inan işte görüyoruz zaten, bir yıkımın bedeli 10 lira oluyor. Bu başka alanlarda da biliyorsun böyledir. Yani zamanında işte sağlığımıza dikkat etmiyoruz, gerekli önlemleri almıyoruz. Sonra büyük sağlık harcamaları yapıyoruz gibi. Şimdi düşünebilir misin? Yani Türkiye'de işte çeşitli hesaplar var. Ekonomik kaybı Türk Konfent işte 84 miydi 86 milyar dolar hesaplamıştı. Şimdi işte sadece konut kayıpları yok 30 milyar dolar, yok şu yok bu. Düşünebilir misin? Daha önceden önlem alınsaydı muhtemelen bu rakamların çok daha azına bu önlemler hayata geçirilmiş olacaktı.
Olurdu.
Dolayısıyla bu Kuzey Kıbrıs'a dönersek, yani bu konuda yapacağımız harcamalar veya yapmamız gereken harcamaları işte kaynağımız yok, paramız yok gibi gerekçelerle erteleyemeyiz.
Öteleyemeyiz.
O zaman ne yapacağız?
Evet.
Şu anda kaynaklarımız başka yere tahsisliyse, çünkü bir şekilde bir kaynağımız var. Kamu gelirlerimiz var, değil mi? Bu kamu gelirlerinde gerekirse kesinti yapacağız diğer tahsislerden ve buraya kaynak tahsis edeceğiz, kaynak aktaracağız.
Evet.
Bu tabii bir siyasi irade gerektirir. Siyasiler bunu yapmak yerine, ki buradan sert eleştiriler gelebilir falan, en güzeli işte katillerin, suçluların peşine düşeceğiz diyerek medya organlarında yer bulmaktır, manşetlere çıkmaktır. Yani siyasetin böyle bir yapısı var, böyle bir doğası var. Dolayısıyla kamuoyu veya bizim program gibi, yani kamuoyunu şekillendirmeye, uyarmaya çalışan insanların programları buna dikkat çekmek zorundadır. Bu popülist bir eğilimdir ve bizim başımıza ne geldiyse popülizmden geldi.
Bunu da unutmayalım. Teşekkürler Hasan abi. Kapatıyorum.
Sağ ol Cem.
Gayet net konuştuk diye düşünüyorum. O yüzden çok da uzatmanın manası yok. İyi çalışmalar diliyorum. Yarın yeniden beraberiz.
Sağ ol Cem. Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.
İyi günler.